Hepinize merhabalar. Ben uzman diyetisyen Sümeyra Candan. Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte kapımız açılır ve danışanımız içeriye girer. Hocam acil kilo vermem lazım. Bu bizim çok sıklıkla karşılaştığımız bir durum. Bunun sebebi bazen gelinliğin içine girmektir, düğüne çeyrek kalmıştır. Bazen de damadın annesinin dünya üzerinde görülen en iyi kaynana olma isteğidir. Bütün bunlar tabii göz önünde bulundurulduğunda tabii ki iş başa düşüyor ve biz beslenme uzmanlarının e, sağlıklı yönlendirmesiyle danışanlarımızın güzel kilo vermesini sağlamaya çalışıyoruz. Bizim danışanlarımız gerçekten ilk bir hafta içerisinde takip edenler bilirler, şahane kilolar verirler. Ama tabii ki bunun altında yatan şey işte şok diyetler ya da işte kişiyi aç bırakmak değil, aslında vücudu toksinlerden arındırmaktan geçer. Bizim danışanımız ofise başvurduğunda ben çoğunlukla eğer herhangi metabolik bir hastalığı yoksa bir arındırma programıyla başlıyorum ve arındırma programlarımızın sonuçları da şahane. Takip ediniz Pancar Detoks grubunu, güvenle söyleyebiliriz bunun için. Aslında burada önemli olan şey şu: doğru besin seçimi ve doğru sinerji. Ben danışanlarımda, kliniğe başvuran danışanlarımda genellikle iki öğün beslenme planını uyguluyorum. Yani intermittent fasting dediğimiz planı. Çünkü artık yaşam temposunda kişilerin hem çok uzun uzun yemek yemeye vakitleri yok, hem de gerçekten çok fazla öğün yapmak gerçekten kalori sayısını arttırıyor. Temiz bir içerikle özgür bir kahvaltı ve özgür bir akşam öğünü şeklinde sağlıklı ilerleyebiliriz. Aslında acil kilo vermem lazım metabolizmasının altında yatan şey vücudu oksijenli hale getirmek. O yüzden her seferinde ısrarla size lütfen beslenme bu durumun yüzde yetmişini oluşturuyorsa sporda yüzde otuzunu oluşturuyor diye size ısrarla belirtiyoruz. O yüzden spor bizim için çok önemli. Açık hava egzersizlerini ben sıklıkla öneriyorum biliyorsunuz. Yine e, acil ve hızlı kilo vermenin en önemli yollarından biri benim her zaman defalarca bahsettiğim sağlıklı bağırsaklar. Yani bağırsaklarınız güzel çalışıyorsa içeride herhangi bir birikim olmadığı için aslında siz ne fazla kilo biriktirirsiniz ne de kiloları vermeniz güçleşir. E bunu sağlamak için yapmamız gereken şey ne? Hidrasyon, yani bol bol su içmek. Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte zaten havalar ısındığı için vücut terle bir beraber su kaybediyor. E bizim bunu bir şekilde karşılamamız lazım. O zaman lütfen her zaman söylediğim gibi üç litre suyu mümkün olduğunca tamamlamaya çalışalım. Aslında biz burada beslenme planını hazırlarken kişiye özel beslenme programı diye altını basa basa çiziyoruz. Ve burada her zaman söylüyorum, lütfen komşunun diyetini alıp da uygulamayın. Yani bir arkadaşınızın size fotoğrafını attığı diyet programı size asla uymaz. Hani burada hep şu sıklıkla şununla karşılaşıyoruz işte. Hocam o kilo verdi, ben veremiyorum. Çünkü komşunun diyet listesi sizin metabolizmanıza uygun değil ya da sizin vücudunuzun vitamin mineral eksiklerini bilmiyoruz. O yüzden ya sonrasında ciddi rahatsızlıklara sebebiyet verebilirsiniz ya da verdiğiniz kiloyu hızla geriye alabilirsiniz. Burada en çok önemsediğim olaylardan biri de lütfen tuz tüketimini azaltın. Toplumda yaşanan en büyük sıkıntılardan biri aslında yemeğe bakmadan tuz ilave etmek. Bu o kadar sıklıkla yaşanan bir şey ki aslında yemeğin tadına baksanız tuzunun yeterli olduğunu görebileceksiniz.
Egzersizden uzun uzun bahsettim. Oraya tekrar değinmeyeceğim. Düzenli uyku bizim için çok kıymetli ve elbette her zaman söylüyorum, benim danışanlarımı mezun ederken bir mottom vardır. Hepsinden ye, hepsini yeme. Yani sosyalleştiğiniz ortamlarda da evet hepsini tadımlayabilirsiniz ama lütfen bunu çok büyük porsiyonlar şeklinde tüketmeyin. Son olarak ben burada analizlerinizi yorumlarken sıklıkla bahsediyorum. Vücut kas kütlesini arttırmak. Kas kütlenizi arttırdığında her zaman yağ yakacak daha fazla hücreniz olur. Genel manada toplamamız gerekirse su içmeyi ihmal etmeyin, komşunun diyet listesini kullanmayın. Acil kilo vermeniz gerektiği durumlarda lütfen herhangi bir internet sitesini açıp da size uygun olmayan beslenme programlarını uygulamayın. Bizler burada sizler için varız. Hepinizi bekliyoruz. Bu ve benzeri konularda bilgi almak için beni takip etmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.